Efendim.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Ukrayna'nın Buça kentindeki katliam haberleriyle ilgili değerlendirmelerde bulunan Bahçeli, bunların düzmece bir olay mı yoksa gerçekten bir katliam mı olduğu henüz açıklığa kavuşmamıştır. KATLİAM varsa sorumlularından hesap sorulmalı dedi.
Düzmece bir olay mı veya gerçekten bir katliam mı olduğu henüz açıklığa kavuşmamıştır. Biz hiç kimsenin sefil propagandasına yataklık yapamayız, refakat edemeyiz. Bu kapsamda ilerletilen kara kampanyalara, nifakla pekişmiş psikolojik hareketlere alet olamayız. Şuurlu ve uyanık hareket etmek, önümüzdeki sis bulutunun içinde güvenli yol bulmamızı temin edecektir. Buça'da gerçekten bir sivil katliamın yapılıp yapılmadığına ilişkin bir görüş bildirmemiz, bir kanaat paylaşmamız şu anda oldukça güçtür. Elbette katliam varsa bu kanlı hadise herhangi bir şaibeye veya soru işaretine açık kapı bırakmadan tespit edilmişse sorumlularından en ağır şekilde hesap sorulması insanlık görevi, evrensel adalet ve hukuk kuralıdır.
Bahçeli katliam görüntüleri üzerinden NATO ülkelerini eleştirdi.
Rusya Federasyonu yönetimi Buca'daki katliam iddialarının kurgu ve yalan olduğunu açıklamış, beklendiği üzere tekzip etmiştir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nden Fransa'ya, Avrupa Birliği'nden NATO'ya kadar niyeti bildik ve tanıdık ülke ve kuruluşlar Buca'da savaş suçu işlendiğini alelacele duyurmuşlardır. İhtimalen veya ihtiyatlı şekilde söylersek, savaşın bitmesine tahammülü olmayan ülkeler iğrenç bir senaryoya bel bağlamışlardır.
Dünya üzerinde savaşın durmasına, silahların susmasına, masumların hayatta kalmasına Türkiye'den başka samimiyetle hizmet eden ikinci bir ülke yoktur şeklinde konuşan Devlet Bahçeli, Putin ve Zelenski'nin el sıkışmaları mutlak beklentimizdir açıklamasında bulundu.
Dünya üzerinde savaşın durmasına, silahların susmasına, masumların hayatta kalmasına Türkiye'den başka samimiyetle hizmet eden ikinci bir ülke, ikinci bir devlet yoktur. Buca hadisesinden sonra müzakerelerin nasıl sürdürüleceği, bunun hangi formatta olacağı kısa sürede anlaşılacaktır. Bizim arzu ve arayışımız bellidir.
Putin ile Zelenski'nin İstanbul ya da Ankara'da bir araya gelip birbirlerine el uzatmaları, ez cümle bu savaşa son vermeleri mutlak beklentimizdir.
Bahçeli'nin gündeminde partisi için yapılan anket sonuçları da vardı. Sert sözlerle eleştirdi. 2023 Haziran ayında sokağa çıkacak yüzünüz dahi olmayacak dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi yüzdelere sığmaz, oranlara sıkışmaz, barajlarla sınırlanamaz. Kamuoyu nezdinde partimizin eridiğini, gerilediğini, inişe geçtiğini yazan, çizen ve açıklayan kokuşmuş araştırma şirketleri, alayınıza soruyorum. Siz anketleri yaparken CHP Genel Merkezi'nde mi dolaşıyorsunuz, yoksa Kandil'de mi geziyorsunuz? 2023 Haziran ayında sokağa çıkacak yüzünüz dahi olmayacaktır. Hiç kimse yalan anketlerle, yozlaşmış kamuoyu araştırmalarıyla bize ayar veremez, gözümüzü korkutamaz, umut ışığımıza ve ufuk çizgimize karanlık perde çekemez.
MHP Genel Başkanı Bahçeli ekonomide yaşanan gelişmelere de değindi. Fırsatçılık yapanlara bir kez daha tepki gösterdi. Hayat pahalılığının el birliğiyle yok edileceğini söyledi.
KDV indirimlerine rağmen hala fiyat etiketlerini indirmeyenler, insafsızlığın ve izansızlığın pençesindedir. Stokçuluk kanalıyla cebini ve cüzdanını düşünenler, ülkesine ve milletine nankörlük ve namertlik yapan fırsatçılardır. Bizim fırsatçılığı, kara borsacılığı, geçim kapısı görenler değil, faziletli duruşa ve basirete sahip olanlar baş tacımızdır. Çıkan enflasyon el birliğiyle indirilecektir. Dün yaptık, gene yaparız. Hayat pahalılığının üstesinden milli birlik ve dayanışma ruhuyla geliriz.